Hepinize merhaba. beş on bir Ağustos iki bin yirmi dört haftasının burç yorumlarıyla beraberiz. Oldukça e, etkili bir haftada olacağımızı gösteriyor gökyüzü. Bu ay da zaten oldukça e, etkili e, enerjilerle e, beraber olacak olduğumuz gibi bu haftada gene dikkat etmemiz gereken konularda gündemimizde yer alacak. Ve ilk burcumuz olan Koç ve yükselen Koç'la başlayalım. Bu hafta yeni ayın da etkisiyle beraber kendinizi göstermek isteyecek olduğunuz e, ve yaratıcılığınızı da ortaya koymak isteyeceğiniz konulara dikkat çekiyor olacaksınız. E, bu hafta aynı zamanda çalışma hayatınızı ilgilendiren konular ve ilişkilerde gene önemli maddeler olarak e, hayatınızda ön planda yer alabilir. Dikkatinizi daha verimli olmaya lütfen ayırın. Özellikle iş ve kariyer hayatınızla alakalı konularda eksik kalan bir şeyleri tamamlamak, eski bir projenin gündeminizde olması, eski bir görüşmenin, bir planın, bir organizasyonun tekrardan gündeminize gelmesi gibi konular söz konusu olabilir. Hafta sonuna doğru başkalarından destek bulmak ya da e, sizi cesaretlendirecek konular gündeminizde olacak olduğu gibi aynı zamanda özellikle karşıt fikirde olduğunuz, e, karşıtlık e, enerjisinin çalıştığı konularda, görüşmelerde daha dengeli, daha uyumlu, e, denge gerektiren konularda daha yapıcı bir şekilde yaklaşım içerisinde olmanızı sağlayan enerjiler de aktif olacak gibi görülüyor. Bu hafta siz koç ve yükselen koçlarında sağlık konularına biraz daha fazla dikkat etmeniz gerekliliğini anlatırken egzersizinize, beslenme düzeninize de dikkat ederek ilerlemeye özen gösterin. İş ve kariyer alanınızda beraber çalıştığınız kişilerle olan ilişkilerinizde daha uyumlu bir dönemde olacak olduğunuz gibi evcil hayvanı olanların evcil hayvanlarıyla alakalı konularda ilgilenmesi gereken durumlar söz konusu olabilir. Rutininiz, günlük rutin hayatınızdaki işleyiş ve iş hayatınızdaki aksaklıklar ve gecikmeler de gene bu hafta söz konusu olabilir. Bu gecikmeler biraz sizi tatsız durumlara da iten e, enerjileri çalıştırabilir. Boğa ve yükselen boğalar için bu hafta yeni ay enerjisiyle beraber e, ailenizi, yerleşim, yerleşim alanınızı, evinizi ilgilendiren konularda hareketliliğin yaşanacak olduğunu anlatıyor. Evinize ya da ait olduğunuz, e, yaşadığınız alanla alakalı konuların e, gündeminizde olması sizi biraz daha bu konular üzerine eğilmenizi ve bu konuların hayatınızda meşgul olmanızı sağlayacak enerjileri çalıştırabilir.
Yaratıcılık gerektiren konularda yeteneklerinizi ortaya koyup özellikle iş ve kariyer hayatınızda destek verecek olduğunuz verimlilik enerjisinde çalıştırabilirsiniz. Kendinizi eksik hissettiğiniz yerlerde yerleri daha iyi görmek, bu konularda tamamlanması gereken enerjileri tamamlamak adına da gene siz boğa ve yükselen boğaların bu haftayı değerlendirmesi faydalısı olacaktır. Hafta sonuna doğru iş ve kariyer hayatınızda e, olanaklar, şans ve fırsatlar söz konusu olabilecek olduğu gibi özellikle çalışma alanınızla alakalı ilişkileri genel olarak e, daha özenle ilerletmeniz ve özenli bir iletişim kurmanız da faydanıza olacaktır. Tabii ki bekar olanlarınız adına da romantik ilişkilerde daha dikkatli, detaycı ve eleştirel olabilecek olduğunuz gibi yeni bir tanışma ile beraber bir aşka doğru da yelken açabilirsiniz. Ama unutmayın, Merkür Retrosu'ndayız. Merkür'ün retro olması geçmişteki bir yaşanan ilişkinin tekrardan gündeminize gelebilecek olduğunu anlatırken yeni bir ilişkiye başlamak için Merkür Retrosu'nu beklemenin daha doğru olacak olduğunu da unutmayın lütfen. Hobilerinize vakit ayırabilirsiniz. Çocukları olanlarınızın çocuklarınızla ilgili konularda daha fazla sorumluluk almanız gereken konular gündeminizde olabilecek olduğu gibi çocuk sahibi olmak isteyenleriniz için de gene uygun bir haftada olduğunuzu anlatıyor. Özellikle yatırım gerekli yatırım alanlarınızla alakalı güzel ve sizi destekleyen gelişmelerin de söz konusu olabilecek olduğu bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için ise e, bu hafta e, özellikle e, bu yeni ay enerjisiyle e, beraber e, düşüncelerinizi, fikirlerinizi daha e, doğru, net ortaya koyabilecek olduğunuzu anlatırken yazışmalar, görüşmeler, sözleşmeler, anlaşmalar, toplantılar alanınızda da gene kararlı bir tavırla kendinizi ortaya koyacak olduğunuz konular gündeminizde olabilir. Fiziksel olarak hareketli olacak olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz siz ikizler ve yükselen ikizler olarak hızlı bir şekilde hareket edip motive olacağınızı anlatırken eviniz ve yerleşim alanlarınız gibi konularda da gene hareketlilik söz konusu olabilir. Taşınma kararı alabilecek olduğunuzu anlatırken gene hafta sonuna doğru ilişkilerinizde daha olumlu gelişmelere işaret ederken gökyüzü yeni bir şeyleri ortaya çıkarmak, kendinizi göstermek için de şanslı bir haftaya girdiğinizi anlatıyor. Aşkta da oldukça hareketli bir döneme girdiğinizin altını çiziyor gökyüzü. Özellikle bekar olan ikizler ve yükselen ikizler için yeni tanışmaların, yeni flörtlerin de gündeminizde yer alacağını anlatırken Merkür'ün retro olduğunu unutmayın lütfen.
Bu dönemde evde daha fazla vakit geçirmekten ve yaşam alanlarınızı düzenlemekten de keyif alabileceğinizi de e, söyleyebiliriz. Özellikle bu alanda düzenlemeniz, düzeltmeniz, belki de artık size fazla gelen eşya, kişi, konu, durum neyse bunlarla alakalı biraz daha küçülmeye gidebilecek olduğunuz enerjileri çalıştırabilirsiniz. Geçmişle ilgili e, eski sevgililerin aklınıza gelmesi, onların sizinle bağ kurması, bağlantıya geçmesi gibi konularda gene kendini gösterebilir. Ailenizle keyifli vakit geçirmek, onlarla güç, sevgisel bağlarınızı güçlendirmek için de uygun bir haftada olacaksınız. Eğer aile içinde yaşanan kırgınlıklar, dargınlıklar varsa bunları da olumlu yönde yönetmek, barışmaların sağlanması ve aranızın düzelmesi gibi enerjilerde çalışabilir. Taşınmak, ev kiralamak, ev almak için uygun bir dönemde olduğunuzu anlatırken elektrik ve elektronik alet almanız gereken durumlar söz konusu olabilir. Ama yeni bir elektrik ve elektronik alet almak için de Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemenizde fayda var. Gelelim yengeç ve yükselen yengeçlere. Ee, bu hafta biraz aklınız, fikriniz, kafanız meşgul olabilir. Çok detaylara gömüldüğünüzü hissettiğiniz bir enerji çalışabilir. Ama e, yeni ay enerjisiyle beraber bu hafta hem yaratıcı konularda kendinizi gösterebilecek olduğunuz gibi hayattan zevk alacak olduğunuz şans ve fırsatları da yakalıyor olabileceksiniz. Eğitim, görüşmeler, imzalar, anlaşmalar, tanıtım ve P R çalışmaları yapmakla ilgili konular bu hafta sık sık gündeminizde yer alabilir. Hafta sonuna doğru yabancılarla ilgili işler ve çalışma koşullarınızın daha verimli olacak olduğunu anlatırken aynı zamanda sizi daha çok duygusal yönden ilgilendiren konulara, evinize, ailenize daha fazla zaman ayırmanız ve sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmeniz gereken enerjilerde çalışabilir. Kardeşleriniz, komşularınız ve yakın çevrenizi, arkadaşlarınızla ilişkilerinizi güçlendirebilecek olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz. Seyahatler, toplantılar e, gündeminizde yer alabilir. Belki kısa seyahatlere bile çıkmak gibi e, bir durum söz konusu olabilir. Yalnız parayla ilgili harcamaya dikkat derken ama bununla beraber para kazanımlarınızı arttıracak yeni oluşumlar, yeni fırsatlar, yeni fikirler gene gündeminizde yer alabilir. Yalnız eğer yeni bir anlaşma imzalayacaksanız dikkatli olmaya özen gösterin. Yanlış anlaşılmaların, dedikoduların sorun yaratacak olduğu da bir haftaya giriyorsunuz. Özellikle kim dost kim düşman biraz bununla alakalı da bir yüzleşme içinde olacaksınız. Konuşmalarınıza, ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat etmeniz gerektiği gibi Mail attığınız e, ya da bir yazışmayı yolladığınız kişiye e, de dikkat edin lütfen. Ayşe'ninki Ahmet'e, Ahmet'inki Mehmet'e, e, A grubu A grubuna gönderilecek olanı B grubuna gönderip iş ve kariyer hayatınızla alakalı bir karışıklığa neden olmayın lütfen. İmzalamanız gereken belgeler varsa da birkaç kere okuyarak imza atmaya da özen gösterin. E, çünkü burada yaşanabilecek karışıklıklar da söz konusu olabilir. Gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Bu hafta zaten e, sizin burcunuzda gerçekleşen yeni ayın enerjisiyle beraber bir süredir beklemede olan ve belki de odaklanmanız gereken konuların ön plana çıktığı bir haftaya giriyorsunuz. Bu dönemde özellikle sizinle alakalı kişisel konularınızın ya da ailenize yönelik işleri daha fazla ele alacak olduğunuzu anlatırken yeni gelir kaynakları ve paranızla ilgili konulara da zaman ayırabileceksiniz. Hafta sonuna doğru daha yaratıcı bir enerjiyi kullanıp daha başarılı olabilecek olduğunuz bir zaman diliminde olacak olduğunuz gibi çevrenizle görüşmeler ya da imzalamanız gereken belgeler, yapmanız gereken toplantılar, imzalamanız gereken e, sözleşmeler gibi konular varsa bunlar biraz daha yoğunluk kazanacaktır. Kardeşleri olanların da kardeşlerinizle ilgili durumlar dikkatinizi daha fazla çeken enerjileri çalıştırabilir. Onların hayatında yer alan bazı konular sizin de gündeminizi meşgul edebilir. Finansal konulara daha fazla önem verip harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir haftaya giriyorsunuz. Gelir kaynaklarınızı arttırmak için yeni fırsatlar yaratabilir veya elinizdeki yatırım kaynaklarını, gelirinizi daha verimli hale getirmek adına, büyütmek, genişletmek adına şans ve fırsatları yakalayabilirsiniz. Sizi mutlu edecek gelişmelerin söz konusu olacak olduğu gibi eski borçlar ve alacaklar da gene gündeminizde yer alabilir. Özellikle unuttuğunuz ya da ödemeyi geciktirdiğiniz e, ödeme e, durumları biraz tatsızlık yaratabilir. Dikkatli olun lütfen. Gelelim Başak ve yükselen Başaklara. Bu hafta sizlerin eksik kalan ya da tamamlanması gereken işlere daha fazla odaklanmanız ve dikkat etmeniz gereken bir döneme girdiğinizi anlatırken bazen e, sizi psikolojik anlamda yoran, sıkan e, ama dışsal sebeplerden kaynaklı kendinizi yorgun, bitkin, hassas hissedebileceğinizi de anlatıyor. Yeteneklerinizi doğru kullan, doğru yönde kullanmanız da e, durumunda sizi başarıya götürecek enerjilerde çalışacaktır. Düşüncelerinizi toparlamaya özen gösterin. Hafta sonuna doğru ailenize ve ilişkilerinize yönelik konularda daha pozitif bir yaklaşım içerisinde olabilecek olduğunuz gibi parasal konularda değişikliklere gitmek, birikimlerinizi değerlendirmek açısından da gene uygun bir haftaya girdiğinizi gösteriyor.
Kişisel olarak kendinizi daha çok ortaya koymak, çekici ve karizmatik hissedebilecek olduğunuz gibi belki de kendinizi de yapacak olduğunuz estetik ve güzellik anlamındaki değişiklikler, yenilenmeler, tarzınızı değiştirmek gibi fikirleriniz varsa bunlarla ilgili harekete geçebilirsiniz. Eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle daha uyumlu ve destekleyici bir döneme giriyorsunuz. Bekar olan Başak ve yükselen Başakların yeni bir ilişkiye başlama olasılığı söz konusuyken ilişkisi olan Başak ve yükselen Başakların da ilişki içerisindeki enerjiyi ve e, geleceğe yönelik atılacak adımlarla alakalı e, iyi analiz ederek karar verme durumları söz konusu olabilir. Fakat burada Merkür Retrosu içinde olduğumuzu unutmayalım lütfen. Kendinizi ifade ederken daha cana yakın, daha samimi olacak olduğunuz gibi Merkür'ün retro olması iletişim problemlerinin ve bazı konularda kararsız kalmanızın, kafanızın karışmasına neden olabilecek gelişmelerin de yaşanmasına neden olabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin. Ani fevri kararlar vermemeye e, dikkat edin lütfen. Terazi ve yükselen teraziler için bu dönemde özellikle geleceğinizle alakalı yeni beklentiler durumu, belki geleceğe umutla bakmanız gereken bir haftada olacağınızı gösteriyor. Arkadaşlarınız için de size yardımcı olabilecek ve yol gösterecek kişiler söz konusu olabilir. Ee, özel hayatınızda, e, aşkta e, ve karşılıklı e, ilişki kurmuş olduğunuz ilişkilerde gizli kalan ya da hesapta olmayan durumlarda gündeminizde yer alabilir. Sizden gizlenen, saklanan ne varsa bunların bir bir ortaya çıkmaya başladığı bir döneme de giriyorsunuz. Bu dönemde kendinizi ifade etmekle alakalı biraz zorlanabilirsiniz. Bu enerjiyi çok zorlamamaya özen gösterin e, lütfen. Hafta sonuna doğru yolculuklar, seyahatler, yabancılarla ilgili konuların da olumlu fırsatlar yakalayabilecek olduğunuz gibi kendinize ait kişisel konularda daha girişimci olabileceğinizi, evinize, ailenize yönelik daha hassas bir yaklaşım içerisinde olacağınızı da anlatıyor. İçsel huzuru, dengeyi bulmak için aslında uygun bir zamandasınız. O yüzden bu hafta dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmak için içsel yolculukta ruhunuzla bir olmak ve kendinizi tanımak, belki yaralarınızı iyileştirmek, yaralarınızla yüzleşmek ve bunları kabule geçmek için de bu enerjileri çalıştırmanızda fayda var. Geçmişle ilgili konular tekrardan gündeminizde gelebilir. Gizli kalmış duygularınızı veya korkularınızı e, fark etmek ve bunlarla yüzleşip bunları şifalandırmak için uygun bir hafta. Yardımseverlik temalarının da ön plana çıkacak olmasıyla beraber etrafınızda yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım elinizi uzatabilir ya da gizli ilişkilere çekilme durumu da söz konusu olabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Gelelim akrep ve yükselen akreplere.
Bu hafta sizin adınıza yeni ay enerjisiyle beraber önemli kararların ve gelecekle gelecekle geleceğinizle ilgili e, bazı değişikliklerin ön plana çıktığı, çıkacak olduğu bir haftayı işaret ediyor. İş ve kariyer hayatınızda, sorumluluk alanlarınızda daha fazla kendinizi gösterme çabası içinde olabilirsiniz. Sosyal gruplar içerisinde arkadaşlıklarınızla e, o alanınızın biraz hareketlenecek olması, yeni ortamlara girmek, yeni insanlarla tanışmak ama bu yeni insanların sizin hedeflerinize e, de odaklı olmanızı sağlayacak destekleri de sunan kişiler olacağını, olacağını anlatıyor. Hafta sonu itibariyle maddi durumunuzla ilgili fırsatlar, şans ve destekler söz konusu olabilecek olduğu gibi ikili ilişkilerde tam bilgi sahibi olmadığınız konularla alakalı yorum yapmamaya, fikir üretmemeye dikkat edin. Bu hafta ilişkiler alanında dikkatli olmanız gereken bir haftada olacaksınız. Arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirmek, sosyal etkinliklere katılmak, grup aktiviteleri içerisinde olmak için uygun bir haftadasınız. Gelecek hedeflerinizi belirlemek için ideal bir zaman. Hayallerinizi gerçekleştirmek için adımlar atabilir ve bu konuda çevrenizden destekler de bulabilirsiniz. Eski arkadaşlarınızla tekrardan görüşebilir, onlar gündeminize gelebilir ve onlarla bir araya gelip keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Lütfen iletişimde yaşanabilecek yanlış anlaşılmalardan ve çatışmalardan da uzak durmaya özen gösterin. Gelelim yay ve yükselen yaylara. Daha uyumlu ve işbirliğine açık olacak olduğunuz gibi kariyer hedeflerinize odaklanmak ve özellikle iş ve kariyer hayatınızda ilerlemek istediğiniz konuları daha görünür kılmak için uygun bir haftadasınız. Bu konularda oldukça da başarılı olacak olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz. Ee, özellikle iş arayanlarınız için güzel haberlerin gelebilecek olduğu gibi belki eski iş yerinizden bile tekrardan geri dönüşünüz için bir haber alabilirsiniz. Üstlerinizle ya da hayatınızda otorite figürü olarak görmüş olduğunuz kişilerle olan ilişkilerinize dikkat edin. Çatışmalardan, iletişimde yaşanabilecek olumsuzlukların yaratacak olduğu e, olumsuzluklara karşı dikkatli olun lütfen. İş alanınızda iletişim problemlerine, yanlış anlaşılma, yanlış anlaşılmalara dikkat etmeniz gereken bir haftaya e, girdiğiniz gibi aynı zamanda gerek iş hayatınızda e, gerek kendi özel hayatınızda yaratıcılığınızı ortaya koymanız gereken, kendinizi geliştirebilecek olduğunuz fırsatları da bulabilirsiniz. Uzaklara, yabancılara veya eğitimle ilgili konuların hareketlenecek olduğu gibi iş hayatınızda da anlaşmaların öne çıkacak olduğu gündem maddeleri gene sizi meşgul edecektir.
Bazı eksiklikleri ya da detayları gözden kaçırmamaya özen gösterin. Hafta sonuyla beraber biraz daha kişisel alanınız çalışmaya başlayıp hayatınızdaki yeni başlangıçlara doğru özellikle Merkür Retrosu bitimiyle adım atacak olduğunuz konularda daha rahat ilerlemek için biraz daha farkındalık enerjisi ortaya çıkacak olduğu gibi geleceğinize dair daha olumlu bir düşüncede olmak ve başkalarından bulabilecek olduğunuz maddi ve manevi desteklerinde söz konusu olacak olduğunu anlatıyor gökyüzü sizlere. Gelelim Oğlak ve yükselen Oğlaklara. Bu hafta krizler ya da sizi çok da mutlu etmeyecek durumlar gündeminize gelebilir. Ama siz gene de lütfen yeteneklerinizi ortaya koymaktan e, geri kalmayın. Yeteneklerinizi ortaya koyarak aslında şansınızı kendinizi yarattığınızı göreceksiniz. Kimi zaman hayatınızda kriz yaratan konular belki de eşiniz, partneriniz ya da ortağınızdan kaynaklanan konular olabilir ve bunlara karşı yaklaşımınızın biraz hassas olduğunun farkına varabilirsiniz. Kendinize güven konusunun test edildiği bir haftaya giriyorsunuz. Yine de seyahatler, uzak yerlere yolculuklar gündeminizde yer alabilir. Hafta sonuyla beraber daha iyimser olmaya başlayacak olduğunuz gibi iş ve kariyer alanınız ve ortaklık alanınızda da hızlıca ilerlemeniz gereken konuların gündeminizde olacak olduğunu anlatıyor. Eğitimle ilgili konulara daha fazla merak duyup belki de bu alanlarla alakalı araştırmalar yapmak, Merkür Retrosu'nun bitimiyle beraber yeni bir eğitime başlama durumu söz konusu olabilecek olduğu gibi belki de geçmişte yarım bıraktığınız bir eğitimi şimdi tamamlamak adına da adım atabilirsiniz. Aynı zamanda inançlarınızı, yaşam felsefenizi gözden geçirip bu konularla alakalı daha derinsel bir bakış açısı elde etmek isteyeceksiniz. Okumaktan, gezmekten, yeni şeyler öğrenmekten, araştırmaktan, izlemekten, konuşmaktan ve entelektüel paylaşımlar içerisinde olmaktan keyif alacaksınız. Yalnız özellikle yeni bir projeye giriyorsanız bu alanda dikkatli olmanız gerekiyor. Belki de yapacak olduğunuz uzun bir yolculuk hayatınızdaki bazı konularla alakalı değişikliklerin de gündeminizde yer alacak olduğunu anlatabilir. Bu hafta kova ve yükselen kovalar için Aslan Burcu'ndaki yeni ay aslında anlaşmaların ve görüşmelerin ön plana çıkacak olduğunu anlatırken özellikle son altı aydır devam eden koşullarınızla alakalı bir şeyleri değiştirmeniz gerekliliğinin de farkına vardığınız enerjilerin çalıştığı bir haftada olacaksınız. Yani bir şeyleri çok iyi muhasebe etmek ve muhasebe ettiğiniz konularla alakalı sonuca bağlayacak olduğumuz enerjileri doğru bir şekilde bağlamanız gerektiğini ve daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmanız gerektiğini anlatıyor.
Bu hafta aynı zamanda biraz detaylara gömülebilir, aklınızı, fikrinizi meşgul eden konuların daha çok e, dikkatinizi çeken tarafta olmasıyla beraber o konulara yoğunlaşabilirsiniz. Hafta sonuyla beraber arkadaşlıklar alanınızın hareketlenmesi ve bu alanda sizi memnun edecek olan gelişmelerin yaşanmasıyla beraber düşüncelerinizi olumlu yönde geliştiren ve etkileyen fırsatları da yakalayabileceğinizi anlatıyor. Ortak yatırımlar, miraslar, alacaklar, verecekler, ödemeler, borçların gündeminizde olacak olduğu gibi maddi anlamda kendi güvenliğinizi sağlamak için yeni adımlar geliştirmeniz gerekliliğinde artıni çizen bir haftaya giriyorsunuz. Özellikle ortaklaşa gelirler alanınızda e, elinizde para geçişlerinin artabilecek olduğu gibi daha bereketli, şansın, fırsatın da sizden yana olduğu gelişmeler yaşanabilir. Maddi konularda lütfen belirsizliklere ve gecikmelere karşı dikkatli olmaya özen gösterin. Biraz daha kendinizi e, iyi hissedecek olduğunuz bir haftaya girecek olduğunuz e, gibi özellikle etrafınızda maddi ya da manevi anlamda e, yardıma ihtiyacı olanlara yardım etme e, bilincinde olmanız ve el uzatmanız da sizin de kendinizi ruhsal ve psikolojik olarak daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Balık ve yükselen balıklar, özellikle e, özel ilişkiler alanınızda uyumlu ve dengeli bir döneme girdiğiniz gibi aynı zamanda iş alanınızda da gene aynı denge ve uyumu yakalayabileceksiniz. Partnerinize karşı daha açık olmanız gereken bir enerji anlatırken bekar olan balık ve yükselen balıkların e, yeni bir ilişkiye yelken açma durumunun söz konusu olacak olduğunu anlatıyor. Ama Merkür retro olduğunu unutmayın lütfen. Başkalarının ihtiyaçlarını anlamak ve onlara destek olmak konusunda duyarlı olacak olduğunuz bir haftaya giriyorsunuz. Hayatınızda sevginin, anlayışın, empatinin, dengenin ve uyumun ön planda olacak olmasıyla beraber bu hafta biraz daha e, dengeli bir içsel huzuru da yakalıyor olabilirsiniz. Uzun sürecek yeni bir ilişkinin temeli de atılabilir ya da eski bir ilişki, geçmişten gelen bir ilişki, bir partner tekrardan kendini göstermesiyle beraber biraz aklınızı karıştırabilecek olduğunu da unutmayın lütfen. Bu dönemde ikili ilişkilerde görüşmelerinizi de yeni imkanlar, yeni oluşumlar içerisinde olabileceğinizi anlatırken özellikle anlaşmalarda eksik kalan ya da sizi olayıcı, oyalayıcı, engelleyici, gecikmeye sürükleyebilecek durumlara karşı dikkatli olun. Çalışma hayatınızı ilgilendiren konularda ya da üzerinde çalıştığınız bir konu, bir proje, bir organizasyon varsa daha kalıcı adımlar atabileceğinizi de unutmayın. Olaylara daha geniş bir açıdan bakmak ve kendinizi geliştirmek için de uygun bir haftaya giriyorsunuz.
Hafta sonu iş ve kariyer hayatınızı ilgilendiren fırsatlar, olumlu koşulların söz konusu olacak olduğu gibi özellikle iş ortaklığı alanınızda daha akılcı bir şekilde adımlar atabilir. Bu alanda da yeni gelişmelerin yaşanması söz konusu olabilecek olduğunu gösteriyor gökyüzü sizlere. Evet, bugünlükte ve bu haftalıkta benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir hafta olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve sevdiklerinizi izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.